Şimdi Afrika ile ticaretin artırılması gündemde ve Türkiye uzun yıllardan beri de önemli adımlar atmaya devam ediyor. İşte şimdi bu adımları konuşacağız. Utku Bengisu MÜSİAD'dan konuğumuz olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim hoş bulduk. Bora Bey iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden selamlar.
Evet, tam olayın merkezinde zaten olmanız dolayısıyla bugün tabii Afrika ile ilgili önümüzde aslında sonuna kadar açık bir pencere de var. Ve bu pencereyle beraber acaba nasıl yatırım fırsatları, diğer taraftan da her iki taraf arasında da işte o ticareti artırmak adına nasıl fırsatlar acaba önümüze çıkacak?
Bora Bey bugün Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ndeki 3. günümüz. Dün çok büyük bir lansman toplantısı yaptık. 81 basın kuruluşuyla çok özel bir toplantıda bir araya geldik ve onlara Türkiye'yi anlattık. İnanılmaz olumlu tepkiler aldık. Zaten Afrika Ticaret Merkezleri olarak biz Afrika ile ticaretin geliştirilmesi hususunda bazı özel bölgelere ilgi duymamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda 2005 yılından itibaren özellikle Cumhurbaşkanımızın Başbakanlık dönemi ve Cumhurbaşkanlığı döneminde ortaya koymuş olduğu bir Afrika vizyonu vardı. Onun arkasından özel sektör neler yapabilir diye planlamalar yapmıştık. Türkiye KOBİ'leri ihracatı Afrika'dan başlayabilir mi demiştik. 2019 yılında konuştuğumuz 500 milyar dolarlık o büyük ihracat hedefine ulaşmak için Afrika önemli bir pencereydi, önemli bir kıtaydı. Bugün Demokratik Kongo'dayız. Bu ülke geçen yıl 2.2 milyar dolar Çin'den mal almış. 1 milyar dolar Güney Afrika'dan mal almış. Yaklaşık 900 milyon dolar Zambiya'dan mal almış. Türkiye'den 50 milyon dolar mal almış. Türkiye ile ve bu ülkenin devlet başkanı 4 ayda 2 kere Türkiye'ye gelmiş. Yani bu ülkeyle Türkiye arasında o kadar çok yapılabilecek iş var ki, o kadar büyük bir ticari potansiyel var ki. Bugün Zango pazarı, ülkenin en büyük pazarında sokaklardaydım. Orada Türk malı izlenimine bakmaya çalıştım. Size çok samimiyetle söylüyorum. Türk markası ve Türk imajı o kadar yüksek ki şu anda ticaret için o kadar geniş imkanlar var ki önce tekstilden, inşaattan başlayarak, mobilyadan, gıdadan devam ederek otomotiv yedek parça konusunda özellikle bunu da söylemek istiyorum. O kadar önemli fırsatlar var ki burada Belçikalılar otomotiv yedek parça noktasında yarım milyar dolara yakın ihracat yapmışlar. Yani dünyanın malını getirmişler buraya. Bizim şu anda bulunduğumuz nokta Afrika vizyonumuz açısından bugün Afrika'nın en büyük yüz ölçümüne sahip ikinci ülkesi olan Demokratik Kongo. Yani ayrı zamanda nüfus olarak da Afrika'nın en kalabalık nüfuslarından birine sahip, dördüncü nüfusuna sahip, 105 milyon nüfuslu bir ülkede Türkiye'nin her sokakta konuşulduğunu görüyorum ama ticaret bu anlamda yüksek değil. Dolayısıyla önemli bir fırsat barınıyor. Türkiye'nin özellikle KOBİ'lerine sesleniyorum. Sadece büyük yatırımcıları değil, zaten büyük yatırımcılarımız konusunda. İş konseylerimiz, özellikle benim de mensubu olduğum MÜSİAD'ımız çok önemli adımlar atıyor. Görüyorum sürekli sahada ciddi anlamda bir çalışma yapıyorlar. Ağustos ayında Cumhurbaşkanımızın buraya ziyareti bekleniyor. Çok heyecanlı bir şekilde bekleniyor. Oradan sonra ticaretin hiç olmadığı kadar hızlı artacağı noktasında bir beklenti var. Türk iş adamları her noktada bekleniyor ve aranıyor. Burada büyük şehirler var. Sadece başkentte şu anda Kinshasa'da değil, Lubumbashi'de de Goma'da da çok önemli bir fırsat bizi bekliyor. Ben 81 tane gazeteciyle sadece 45 dakikalık bir program için buraya gelmiştim. Programım 2,5 saat sürdü. 30'un üzerinde soru cevaplandırdım. Özellikle herkes Türk iş adamlarının ne zaman burada gerçekten sahada etkin bir şekilde çalışacağı noktasında bir beklenti içerisinde. İnanın bugün kendimize ait başka programlarımız vardı. Program yapamadık. Dünkü yayınlardan sonra ülkenin Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı bizi ofisine çağırdı ve dedi ki ya çok önemli şeylerden bahsettiniz. Türkiye'nin know-how'ından bahsettiniz. Türkiye'nin teknolojisinden bahsettiniz. Biz Dünya Bankası destekli krediler alıyoruz. Geri ödemesiz fonlarımız var ve çok önemli projelerimiz var. Türkiye'den know-how alabilir miyiz? Dünkü çağrınız beni çok heyecanlandırdı dedi ve hemen ayaküstü o Cumhurbaşkanı Başdanışmanıyla tekstil ve sanayi noktasındaki önemli firmalarla finansmanı tamamen Dünya Bankası'ndan yapılmış projelerde tamamen Türk know-how'ı, Türk makinaları, Türk ekipmanları nasıl kullanabiliriz onu konuştuk ve hemen evvel emirde behermehel Şubat ayında, bu ayın sonuna doğru oradan bir heyeti Türkiye'ye ağırlamak istediğimizi söyledik. Zaten Mart ayında 16-17 Mart tarihlerinde çok büyük bir forum yapıyoruz. 1000 kadar alıcıyı Türkiye'ye getiriyoruz Ankara'ya. 100 tane Demokratik Kongo'dan alıcı getireceğiz. Gerçekten bu ülkede yapılacak çok şey var. Çin'in bu skorunu Türkiye lehine değiştirmemiz lazım. Onun için çalışmalara hızlı, hiç durmadan devam edeceğiz. Bu anlamda sahada yoğun bir tempoyla çalışıyoruz.
Aslında kıta geneline baktığımız zaman bir yandan da özellikle Türkiye'nin hem devlet olarak hem de sivil toplum kuruluşları olarak da hem iş insanları olarak da çok önemli faaliyetleri var. Ve bütün bu faaliyetlerin toplamına baktığımız zaman Türkiye orada her zaman için varlığını hissettirmeye devam ediyor ve arttırmaya da devam ediyor. Ama işte bir sonraki adımda yani yine Afrika ülkelerinin özellikle de Çin, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi gelişmiş ülkelerin de dikkatini çeken bolca yeraltı ve yerüstü kaynakları da var tabii. İşte bütün bu pastaya da ulaşabilmek adına yatırımları da hızla artırmak çok büyük bir önem taşıyor, ne dersiniz?
Kesinlikle.
Kesinlikle bu anlamda Türkiye'nin çok daha fazla agresif olması lazım. Sahada yatırımcı kimliğini kullanıyor olması lazım. Özellikle madencilik sektöründe şu anda bulunduğum ülkeyle beraber bütün kıtayı değerlendirdiğimizde enerji ve madenle ilgili dünyanın geleceğini belirleyecek bütün madenler, bütün önemli yeraltı kaynakları Afrika'da bulunuyor. Dolayısıyla Türkiye zaten diplomasi liginde çok ön planda. Artık Türkiye Afrika'da dünyanın en fazla diplomatının bulunduğu 3. ülke olmuş durumda. Yani bizim büyükelçilik sayımız şu anda Fransa'yı da geçmiş durumda. Dolayısıyla veriler, Türk Hava Yolları'nın çalışmaları, buradaki çalışmaları, derneklerimizin, vakıflarımızın çalışmaları özellikle çok önemli bir potansiyele ulaşmamız için gerekli altyapıyı sağladı. Ama bundan sonra iş adamlarımızın ülkede yatırımcı kimliğiyle ve ticaret kimliğiyle çalışıyor olup kesinlikle ticareti Türkiye lehine çevirmemiz lazım. Neden bu enerji kaynakları Çin'e gitsin? Biz şu anda Çin'le dünya üzerinde ciddi anlamda bir dış ticaret savaşının içine girmeye çalışıyoruz. Yani dünya şu anda sadece Çin'den alışveriş yapmayacağının farkına vardı ve radarlarını bizim güzel ülkemize çevirdi. Afrika keza öyle. Bu 58 ülke, 1.4 milyarlık nüfus tamamen bir marka imajı olarak Türkiye'yi de bir teknoloji üssü olarak, bir sanayi üssü olarak, bir know-how üssü olarak da Türkiye'yi Afrika'da daha aktif görmek istiyor. Daha sahada görmek istiyor. Onun için dünyanın geleceğini şekillendirecek bu pazarda Türk iş adamlarının hem yatırımcı kimliklerinde hem de tüccar kimliklerinde sahada daha aktif olması gerektiğine inanıyoruz. Onun için de yoğun temaslarımızı sürdürüyoruz. Bakın 6. defadır biz şirket olarak forumlar yapıyoruz. O forumlardan sonra sadece ticareti geliştirmiyoruz. Afrika'ya yapılacak yatırımlar, özellikle sanayicilerimizin Afrika'ya yaptığı yatırımlarda da ciddi anlamda ön planda olduğumuz projeler oldu. Dolayısıyla Afrika'da bu potansiyeli değerlendirecek bir Türk varlığı kesinlikle bizim ihracat hedeflerine de Dünya Ligi'nde olmasını istediğimiz, arzu ettiğimiz yere çıkmamız açısından da çok önemli bir potansiyeli barındırıyor. Ben onun için bir kere daha bütün iş dünyamıza sesleniyorum. Afrika'da bizim yapacağımız çok iş var. Herkesin gelecek planlarında Afrika'yı ön plana koymasını temenni ediyorum.
Evet, Utku Bey çok çok teşekkürler ve de tabii hem size hem diğer iş insanlarına da kolaylıklar diliyoruz. Afrika ile ilişkilerin geliştirilmesi aşamasında.
Rica ederim.
Çok sağ olun efendim tekrar.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür.